Merhaba, bugün size ilamlı nafaka takibi nasıl açılır bunu gösteriyor olacağım ve anlatıyor olacağım. İcraPro menüsünde yeni diyerek yeni takip aç penceresine geliyoruz. İlamlı takip tipimizi seçtikten sonra alacaklımızı seçiyoruz. Daha sonra takibi aç butonuna tıklayarak takibi açma işlemine başlıyoruz. Şimdi nafaka başlama tarihini yani kalemini giriyor olacağız. Yeni alacak kalemin butonuna tıklayarak alacak kalemimizde açıklamaya nafaka yazıyoruz. Nafaka başlığı olmazsa devam eden ayları otomatik atmaz sistem. Bu yüzden nafaka mutlaka yazıyoruz. Faiz başlama tarihine, faizin nafakanın başlama tarihine giriyorum. iki bin on dokuz gireyim. Tutarına beş yüz lira girelim. İlam bilgilerini de buradan doldurduktan sonra kaydet butonuna tıklıyoruz ve takip tarihini giriyorum. Borçlu bilgilerini de girdikten sonra çarpıdan kapatıyorum. Bakın beş yüz lira gözüküyor. Devam eden aylar var bugüne kadar ve edecek olan aylar var. Bu nedenle burası çok önemli. Sağ alt köşede ilam bilgileri sekmesinde türü seçeneğindeki ilamlıyı nafakaya çeviriyorum. Bakın sağ üstte on iki bin beş yüz liraya attı. Geri alacak kalemleri penceresine baktığım zaman bakın diğer kalemleri otomatik olarak ay ay attığını ve faizini hesapladığını görüyoruz. Bakın ikinci ay, üçüncü ay, dördüncü, beşinci diye kendisi belirtiyor. Burada önemli olan bir husus daha var. Ee, ilamlı nafaka takiplerinde devam eden aylara ilişkin ibaresini istediğiniz için takip talebine geldiğiniz zaman bu ibarenin de burada mevcut olacağını göreceksiniz. Bakın tarihinden itibaren devam eden ayları için işleyecek aylık beş yüz T L nafaka diyor. Yani istediğiniz ibare burada da yer alacaktır. Nafaka takibimiz bu şekilde. Teşekkür ederim.